Merhaba sevgili arkadaşlarım, Sevimce İşler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte sıralı dolgu mekik oyası dediğimiz bu motifleri yapacağız. İsteyen tek renk ipten yapar, isteyen rengarenk yapar. Bu size kalmış bir şey. Evet, ben şimdi tek renk ipten yapacağım. <clears throat> Hadi başlayalım. Bildiğiniz gibi ben misina kullanıyorum alt ipi olarak. Beyaz ipten yapacağız motifimizi. Elime sarıyorum. Ve elimi çatacağım. El çatmayı, zincir çekmeyi ve bu yapmayı daha önceki videolarımızda izlemiştik. Şu an yapacağımız kısım şu ilk motif. Elimi çatıyorum. Arkadan misinamı getirdim. Birleştireceğim şimdi. İki misinayı birden birleştirdim. Şimdi arasına parmağımı sokuyorum. Üst taraftaki misinamdan mekiğimi üstten geçiriyorum iki kez. Alt taraftaki misinamdan mekiğimi alttan geçiriyorum iki kez. Şu an iki tane yapmış. İki yaptık ama bunu bir sayacağız. Bunu da bir sayacağız. İki sayımız oldu. Üst taraftaki misinadan üstten geçiriyorum. Mekiğimi alttan çıkarıyorum. Alt taraftaki misinadan da mekiğimi alttan geçirip iki kere üstten çıkarıyorum. 4 oldu. 5, 6, 7, 20. sayımı yapıyorum. Ben 24 sayı yapacağım. Şimdi oyamı çeviriyorum ve şu kısma 2 zincir çekiyorum. Şimdi bu taraftan pupu yapmaya devam edeceğim. Ben toplam 6 tane pupu yapacağım. 2 ara, 2 zincir, 6 pupu. İkinci pupum oldu. 3, dördüncü oldu. 5, 6. pupuyu da yaptım. 2 zincir çekiyorum ve elimin çatığını bırakacağım. Yalnız burayı sıkı bir şekilde tutayım ki şu yaptığım kısım kaymasın. Oluşan motifim bu. Şimdi elimi tekrar doluyorum. Misinanın ucu alt kısımda kaldı. Bu ip de üst kısımda kaldı. Bu ipi misinaya yaklaştırmak için misinaya doğru 2 zincir çekerek misina ile ikisini birleştirdim. Şimdi motifi çevirdim. Tutuş pozisyonum bu. Şimdi 20 zincir çekeceğim.
20 zincir çektim. Yaptığım kısım şu an şurası, şu alt tarafı yapıyorum. Yay gibi olan kısmı ve bir pupu yapıyorum hemen. Yaptım. Tekrar 20 zincir çekeceğim. Buradan sonra 20 zincir daha çektim. Şimdi yapacağım kısım şu ikinci motifimiz. Tutuş pozisyonum böyle. Elimi tekrar çatıyorum. Parmağımı arasına sıkıştırdım. Üst ipime mekiğimle üstten iki kere 2, alt ipime de alttan iki kere. Bu iki sayı olacak. 24, 25. Şimdi döndürüyorum motifimi. Böyleydi. Şu şekilde döndürdüm. 2 zincir çekiyorum. Çektim. Şimdi buradaki motifteki en sondaki pupuya mekiğimdeki ipi geçireceğim ve ikisini birbirine sabitleyeceğim. Birbirine yaklaştırıyorum ve mekiğimi geçiriyorum. Şöyle iki zincir çektim. Budur. Şimdi iki ara altı pupu yapacağım.
6. pupuyu yaptım ve sadece 2 zincir çekiyorum. Elimin çatığını açtım. Alttan misinamı çektim. İkincisi de oldu. Şimdi şu yay gibi olan kısmı yapacağız. Ama ilk önce yukarıda kalan şu ipimi misinama yaklaştırmak için şöyle bir zincir çekiyorum. 20 zincir. Bir pupu yapıyorum. Tekrar 20 zincir. Evet, 20. zincirimi de çektim. Bu şekilde devam edecek. Sonra tekrar elimi çatacağım. Tekrar 24 kere saracağım ve üst pupularımı yapacağım. Oluşan motifimiz bu. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.